Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba herkese, Çukur'dan selamlar. Uzun zamandan sonra yeni videomuzu atıyoruz. Tabi hayvanların dışarı çıkışıyla başladık. Bu sene kış pek olmadı arkadaşlar. Takdir Allah'ın, hayırlısı. Hayvanlar da daraldı. Şu an Şubat'ın sonları, Mart'ın başları. Havalar şöyle günlük gülistanlık her taraf. Abi bayağı bir daralmışlar. Saruhan! Gel, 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 gel. Acayip daralmışlar hem de. Yok yok, burada geliyorlar. Şöyle sapattım önlerine biraz, en azından hızını keserler. Çünkü ot tam anlamıyla yok. Bunları durdurmak mümkün değil. Saruhan, Saruhan. Şimdi birden bir anda salamıyoruz arkadaşlar hepsini birden, tek tek. İçinde hamile olanlar var. Çiçek gibi, kaymak gibi. Ceylan da aynı şekilde. Dur kızım, dur kızım. Bak, bak, bak. Oha, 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 oha. Oğlum, oğlum. Gel, gel, gel. Gel, tamam. Oha! Bak ya, bak ya. Hayvanlar nereye gidip saracağını bilemiyorlar. O kadar. Gel, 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 gel. Bak nereye gitti bak.
Tamam baba biliyorum. Gelir onlar, gelir. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel kızım gel. Gel. Bak ya. Şimdi başladık arkadaşlar. Yani aksiyona başladık. Gel kızım gel. Ya gelir baba onlar gelir gelir. Geliyor bu tarafa. Gel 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 gel. Gel gel. Pascal aksiyon var oğlum. Hayvanlara böyle saldım. Gel gel gel. Babam da bizi panikletiyor sağ olsun. Uzmandır o konuda kendisi. Hayvanlar zaten bir panik. Gel kızım gel gel gel. Oha oha. Oha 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 oha. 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 Lan Saruhan. Gel gel kaymak kaymak kaymak. Gel. Gel. Şu an susadılar aslında, suyu aramıyorlar bile hayvanlar. Bak dışarıda yani şöyle kendilerini kaşımak için ağaç dipleri. Bir de koşuyorlar, bacakları daralmış yani hayvanların. Gel gel gel. Hadi yukarı. Hadi yukarı. Yukarı kızım. Hadi yukarı. Yukarı. Geçenlerde kumaştan bir aksiyon yaşadık arkadaşlar. Kendisi örsemişti. Tabi boyunlarıma kadar atladı. Son anda kurtardım paçayı kendisinden. Hadi. Oğlum, oğlum. Hayır. Hadi yukarı. Sap hadi yukarı. Cesur. Cesur. Gel buraya oğlum. Biraz yorulmaları lazım tabi. Durmaları için. Her sene bu aksiyonu yaşıyoruz arkadaşlar. Yani buralar düzlük bir yer değil arkadaşlar. Böyle hayvanı salsan düz bir alana doğru alabildikçe gidip gelseler öyle bir yer değil. Buralar hep yokuş. Hayvanlar da hopluyor zıplıyor. Yani sıkıntımız ondan yana.
Yani aşağıdan yolu kesmesek bunların önünü alamayız yani. Buradan kesik yukarı doğru aldık bu tarafa. Bu taraflarda tam düz değil yani. Buradan riskli, aynı bu şekilde sapla falan yaylım pek yok. Ne bulurlarsa onu yiyorlar şöyle gördüğün gibi. Geç kızım geç. Kaymak. Hadi bakayım. Gel gel gel. Nazlı Nazlı. Evet. Nazlı kızımız da geldi. Gel kızım gel. Nazlı. Gel. Yürü. Pascal sen de mi sap yiyeceksin oğlum? Bak koskoca inen hoplamasına bak, çocuk gibi seviniyor ya. 15 tane hayvan arkadaşlar. Bir iki tane değiller yani. Kalabalık olunca kontrol etmesi biraz güçleniyor tabii. Ya devamlı salık olmuş olsa bu durum yaşamaz hayvanlar. Oğlum, oğlum, hayır, aha! Bak, bak. Bak ya. Bak Saruhan. Saruhan kavga etmeye yer arıyor ya. Lan, lan. Bak, bak. Oğlum sakat iş çıkartma, yürü. Yürü. Bak. Yürü bakayım, yürü, yürü. Ne yapıyorsun? Ne hamile arkadaşlar. Bu şimdi bundan böyle şeyler yapması tehlikeli. Saruhan da büyüdü tabi. Yani gücünün farkında şu an kendisi de yani boy göstermeye çalışıyor kendince. Çocukluk yıllarına gidiyor ama. Gel gel. Yazgül gel. Kaymak da ondan geri kalmıyor yalnız. Kaymak da geri kalmıyor. Gel kızım gel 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 gel. Gel.
Gel kızım gel gel gel. Saruhan, Saruhan. Gel. Gel. Yazgül gel. Gel kızım gel. Gel. Hadi. Yazgül haydi. Gel gel gel. Bak çim ot arıyor hayvan. Artık içeride saman kuru yemekten sıkıldılar yani. Gel kızım gel. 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 Hadi gel. Hadi yukarı gel. Hadi gel bakayım. Ha? Aferin. Aferin. İkizleri saldık şimdi. Bunlar da yerinde duramıyor. Ya beç, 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 beç. Gel, gel. Gel. Kaçlar yukarı doğru şimdi bak. Ya beç, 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 beç. Gel, gel oğlum gel. Gel. Gel oğlum gel. Bak bak <laughs> geri, geri kaç. Bilmiyorlar. Gel oğlum gel, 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 gel. Bilmiyorlar, daha yeni öğrenecekler şimdi. Gel. Bunlar da daralmış. Pascal ne oldu lan? Şimdi Haşmet Reis'ten pamuk kaldı. Cumali ahırda kalıyor, onu salmıyoruz. Çünkü gel kızım gel gel gel. Lan lan bak. Bak. Ha yürü. Nazlı. Nazlı. Nazlı'nın da çocuğu var evde, aklı orada şimdi. Dışarı çıktığına mı sevinsin? Evde çocuğu var. Ona mı üzülsün, o da anlamadı. Yürü. Bak şuna bak, şuna bak. Gel oğlum gel. Ya nereye gidiyorsun ya? Nereye ya? Ya nereye ya?
Pascal'a bak. Aferin Pascal. Çevir gel oğlum. Çevir gel. Aferin. Aferin oğlum. Pascal çeviriyor bak. Aferin oğlum. İkizini çağırıyor bak. Hani bırakma diyor. Şimdi bunlar böyle bir hafta 10 gün böyle ağaçlarda kendilerini devamlı kaşıyacaklar arkadaşlar. Şöyle. İçeride kaşınamadılar, hırslarını alamadılar. Böyle ağaçlara sürte sürte bu üzerindeki kalın tüyleri atacaklar. Sonra yeni tüyler gelecek. Gel, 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 gel. Ya biç, biç, biç. Gel. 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 Allah, hayvanların gözü sap map bir şey gördüğü yok. Dışarı çıktılar ya. Ne su ne sap. Şimdi onlardan mutlusu yok yani. Gel, gel, gel. Evet. Küçük kaymaktan Haşmet Reis de geldi. <laughs> Kaymağın aynısı ya. Şunlara bak. Kaymak. Kızın geldi mi? Bak, bak, bak. Hırslanmaya bak. Gel, gel, gel. Arkadaşlar hastalık sağlık nedenleriyle dolayı bayağı zamandır video olayına bakamadım. Ailede hemen hemen herkes hastalandı, rahatsızlandı. Bu devamlı salgın tekrar tekrar etti. Yani ben fazla hasta değildim ama işlerin yoğunluğundan bundan dolayı sizlerden özür diliyorum. Hakkınızı helal edin. Gel oğlum gel gel gel. Cesur fazla yaklaşma lan.
Ha, yukarı çıkmışlar bak. Nereye gidiyorsun kumaş? Evet arkadaşlar. Bak ta yukarı çıkmış ya. Arkadaşlar bugün bunlarla böyle cebelleşeceğiz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Çukurdan selamlar. Allah'a ısmarladık.